Evet arkadaşlar, Cabbar TV'ye hoş geldiniz. Biraz gecikme oldu, kusura bakmayın çünkü koltuğumuz ele geçirilmişti ama koltuğumuzu tekrardan aldık ve masamızın başındayız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok süper bir haber var elimizde. Tabi biraz gecikme oldu arkadaşlar çünkü dediğimiz gibi koltuğumuz ele geçirilmişti. Ondan dolayı video çekemedik, atamadık. Cabbar TV olarak yeni bir konsept yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki Mike Tyson uçakta bir adam tarafından rahatsız ediliyor ve Mike Tyson onu yumruklarıyla çat çat pata pat dövüyor arkadaşlar. O videoyu bulduk ve sizin için yayınlayacağız arkadaşlar. Telif almayı göze aldık. Sizin için yayınlayacağız ve siz değerli izleyicilerimize sunacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Uzatmadan videoya geçelim.
This is George talking to Mike Tyson, bro. This shit crazy, bro. Mike Tyson. My dog done got lit, man. He over here rapping with Tyson. Mike Tyson trying to give us some shrooms. <laughs> You don't know how to act. Tyson looking out, man. This shit crazy.
He should have never gave you niggas money.
Peasants. They're peasants.
Hey, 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 hey. Hey, Mike, Mike, come on. Let's go stop back. This is worse, man.
JetBlue, man, flight. Boy just got beat up by Mike Tyson. Turn that way. Yeah, he got